Ünlü ve başarılı oyuncumuz Kıvanç Tatlıtuğ'un stil danışmanı eşi Basak Dizer Instagram hesabından yeni paylaşımlarını yapmaya devam ediyor. Basak Dizer spor salonundan çalışmalar yaparken yeni görüntüsünü paylaşım etti. Kısa sürede çok sayıda beğeni toplayan bu fotoları sizlerle paylaşım ediyoruz. Her zaman fit vücuda sahip Basak Dizer'den muhteşem fotoğrafları sizlerle paylaştık. Yeni bilgiler için bizleri izlemeyi unutmayın.